Ama bir çocuk ailesiyle görüşmek için niye yanında bir başkasıyla gitsin Adnan Bey?
Ben buraya gelirken ben de yanımda arkadaşlarımla geldim. Ben de tek geleyim ondan sonra.
Başka, siz lidersiniz. <laughs>
Ama ortalık bozuk yani insanlar çok bozuk. Ee, asayiş bozuk. Yani bir insan yanında bir arkadaşı olması güven vericidir.
Yani siz e, yanınızdaki hanımefendilerin ailelerine e, İstanbul'da çıkıp bir noktadan bir noktaya tek başlarına gidebileceğine inanmıyor musunuz?
Hayır gider. Ben o özgürlüklerine karışmam ama yani bence e, bir insanın tek başına, yani bir genç kızın tek başına yürüme, gitmektense yanında bir arkadaşına gitmesinin özellikle riskli semtlerde daha güven verici bulurum. Ama takdir yine onların tabii.
Yani Bağdat Caddesi riskli midir efendim sizin için?
Yok değil.
Ya ama oraya da aynı şekilde gidiyor.
Hayır, benim öyle bir iddiam yok.
Hayır, sizin yok, ailelerim var.
Ama sevdiği bir arkadaşın bir insan gitmek isterse o özgürdür yani, gitsin, ne var onda yani, yarenlik eder, o sohbet eder.
Yani o sevdiği arkadaş mıdır yoksa e, bir bekçi midir? Çok amiyane tabiriyle e, söyleyeyim.
Hayır hayır, dosttan arkadaştan bekçi olmaz. Yani o zaman arkadaştan da bekçi olmuş oluyor. Olur mu öyle şey?
Hayır, hayır, siz başkasınız. Sizin başkalığınızın altını çizdik.
E ya insan bir yerden bir yere giderken yanında bir dost olsun ister, bir sohbet etmek ister, konuşarak gitmek ister. Yani tek başına gitmek o kadar iç açıcı bir şey değil ama yine takdir onların tabii. Tabii ki serbestler, istediği gibi karar verebilir. Ama bir yere giderken ben yanımda arkadaşım olsun, sohbet ederek giderim, gideyim, gittiğimde de orada da sohbet ederim diyorsa bu güzel bir şey, bunda bir şey yok.
Peki yine bizim programda e, Zekeriya Beyaz, Profesör Doktor Zekeriya Beyaz bir yemin e, okudu bize. İşte e, hiçbir şekilde evlenmeyeceğim, Adnan Hoca falan gibi, işte biliyorsunuz onu. Böyle bir yemin yaptırıyor musunuz?
Yok tabii ki, çok mantıksız. <laughs> Çok mantıksız tabii ki, yok öyle bir şey. Yani
Peki niye yanınızdaki arkadaşlarınız evlenmiyorlar? Evlenen var mı mesela?
evli olan çok fazla var.
Hayır, size evli gelmiş olabilirler de. Yani şu an bekar olup e, evlenen var mı?
Çok çok tabii var. Evli olan olmaz olur mu?
Yani sizden sonra, yani sizinle birlikte olmaya başladıktan sonra evli olan.
Tabii tabii yani benden arkadaşken evli olan çok insan var.
Peki asker, arkadaşlarınız e, askerlik yapıyorlar mı?
Tabii hep bir askerlik yapmayan aşağı yukarı yok gibi bir şey yani, en fazla iki üç kişi falan çıkar yani.
Ama işte o askerlik de hep tecil ettiriyor, tecil ettiriliyor. Sonunda bir noktaya getirilip ya paralı yapılıyor ya da bir başka şekilde.
Ama yani devletin e, askeri kanunlarının hakka, e, insanlara tanıdığı bir hak bu. Bundan e, gocunmamak lazım. Yani paralı askerlikten sırf e, ben ve bir